Karıştırdım.
Bir an karıştırdın. Çöle de gitmişsen Altarif. Evet arkadaşlar. İneklerimiz çölden geldi. Babam tabi götürüyor sabahlar, biz yetişemiyoruz. Aa, babam otlatmaya götürür. Tabi biz müsait olmadığımızdan dolayı
Bak tabii sen ya yatmaktan şey kalkamadıktan desene.
<laughs> yatmaktan e oğlum sulamadık mı su vardı da yoncayı suluyorduk yani o yönden diyelim.
He.
He, şu anda işlerimizi de su yönünden yani suyumuzu bitirdik. Şimdi ileriki zamanlarda biz gideceğiz. O da bence sen gideceksin Altarif gibi görünüyor.
Sen gideceksin. <laughs> Okullar açılır.
Senin gitme. Ne yapar okullar arası? Şimdi bu ineğimiz boğaya geliyor yumru.
Su da su da bu.
Onda memelerinden süt akar. Bak görürsen mi Altarif?
Dayandırabilmişim, tutabilmişim.
Sütü tutabilmiyor.
<laughs>
Yani... Oo. Oo.
Oo.
Dur oğlum. Evet, gördüğünüz gibi bak. İneğimizin memesinden süt damlıyor. Hani annene deyin gelsin saksın da. Geç şöyle. Deyin memesinden süt akır. Kalksın gelsin saksın. Ondan sonra şey yaparız. Şimdi bu tohumlama yapacak bunu. Yaylada gelmedi. Şimdi yayla bilirsiniz. Ortalama bir on gün önce indik. Burada gelmeye başladı hayvan. Bugün şimdi tohumlama yapacak. Yoksa normalde bunu satmayı düşünüyorduk. Buvaya gelmediğin kısır idi diye. Belki halen de düşünür de yine de biz tohumlamamızı yapalım. Bugün bu belirtilerin hepsini göstermiş. Hayvanların altında durmuş. Hayvanları yine huzursuz rahatsız etmiş. Ee, biliyorsunuz en büyük özelliği zaten hayvanın, sıçrayan hayvanın altında durması. Bu onun yüzde doksan ve ayrıyeten e, çarasının yani çara dediğimiz şeffaf bir belirtinin olması onun boğaya geldiğini, kızgınlık dönemini tamamladığını gösterir.
Tamam.
Kızgınlık döneminin tamamlaması hemen anında atılmaması gerekir. Beklenmesi lazım. Yani bugün sabahleyin ortalama saat dokuz on civarında belirtileri göstermiş. Hani geceden beri göstermiştir belki de. Şimdi akşam üzeri onun içinde biraz hayvanın soğuması lazım. Hani ne çok fazla hararetliyken atılması gerekir tohumun, ne de hayvanın çok böyle hararetinin sönmesi, kızgınlık döneminin daha az olduğu dönemde tam ortalama yapmamız gerekiyor ki tohum daha güzel, daha kaliteli tutsun diye. Danalarımız da alta bizim erkek danamız hangisiydi ya?
Aha, aha yatar.
Yatar mı? Hev makineye get şeyle sağ.
Ya. Makine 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 nerede?
Süt makinesi nerede de oğlum? Ahıra bak ahıra. Çık çık çık. Bak.
Şimdi bu erkek danamız. Diğerleri tabi dişi. Efendim?
İki tane inek var seni sana.
İneğin memesinden süt akır.
Evet.
İne, ineğin önünde durum, inekler çıkmasın. Tamam. İneğin önünde durum, inekler çıkmasın, evet. Ne oldu lan? Dünən de yağmur yağdı sabaha kadar. Oralara tabi yetişemedik. Nöbet konusunda biraz sıkıntılarımız olduğundan dolayı biliyorsunuz hem nöbette hem burada. Gel mıncır mıncır. Mıncır mıncır mıncır. Gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel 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 gel. Gel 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 gel. Aferin sana. Aferin sana. Neredeydin sen? Ha, nereden gelirsin? Şöyle bakalım, nereden gelirsin? Hangi kapıyı değnekledin ulan?
Bizi iş yapıyor.
<laughs> Altaribe versene ki Altarib.
Arka bir şey dedi.
Hı? Gel hele, neredeydin sen? Sen neredesin? Sen neredeydin?
Evet gel. Tatlım.
İki tane inek yani. İki tane alacağınız iki inek yani. Ben anlamıyorum ki arkadaş. Hı? Oh.
Koş. Ya bu inekteki böyle.
Bekle bir şey olsun dur. Ulan mavi sen git annene yardım et.
Oradan
Lan komşu.
Ha. Ne ya?
Şeyi ilk önce çektim ona seyirde makine.
Ay hayatım bağa gelmiyor. Bağa gelmiyor.
Nasıl bağa gelmedi öyle şey.
Bağlamak istemiyor.
Ne, bağlanmak istemiyor diye bir durum mu var? Ben anlamıyorum şimdi. Al çubuğu. O da mı? O da mı nehir? Nehirlere başladı. Yani bir dingiri sıkışanda hemen başladılar şeye. Al oğlum çubuğu. Çubuksuz gidirsiniz hayvanda tabii şey olur. Nedir la?
Alma bak kızı.
Daramırsınız çünkü. Hele bir şeyle süreceğiz.
Hey!
Şşş. Yeri gel. Ha. Ho. Hep. Hep bu altalım.
Yem yeme yazacağım.
Yömyeyle mi çalışırsınız ya? <laughs> Yömyemi yazacağım. Bunların hepsi yömyeci oldular.
Hadi abi bağları getiriyorum.
Allah bunların hepsi yömyeci oldu ya. Fişler tak, fişler tak.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
İneğin sütüne baktı.
Ne?
Üstü kaldırdın mı?
Aha. Hı.
İleri oho.
Tamam oğlum da o kadar daha. Onun bir şey yok ki, makineye biraz geri çekeceksiniz ya.
Tam şuraya vur biraz.
E, vakumlasın makine, vakum.
Oho.
Şu anda elektrik voltajı az geldiğinden dolayı ikisini birden çalışmadı.
Ne? Çalışmaz tabii.
Makinemizde.
Aşağı ya. İnek de sürtünür.
Ha?
İnek de sürtünür.
Nerede boncuk?
Aha.
Aha. Aha veterinerimiz geldi.
Anne veteriner geldi. Ay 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 ay.
Hani pişine. Mıncıra sen ha? Ha? Ha, annene yardım etsin. Abi merhaba. Boncuk.
Gene canlı yayında mısın? Vakit dolduruyorsun.
Mazak mazak abi, biz mazakçıyız. <laughs> Vallahi bizim ineğimiz yaylada gelmedi o güzel şeyli havalarda. Bak buraya gelmiş.
Hangisi gelen?
Aa bu bağda olan. Bir yan başta Altal'ın yanında.
Evet.
Ha, kısır lafımızı duyunca boya geldi.
Ya vakit sıkıntılı şimdi de aslında.
Vallahi bilmiyorum da. Bakalım abi ya.
Hoş bulduk dedim
Anamın yayladan getirdikleri cücükleri. Altalip, he ne varsan Altalip gel. Gel ineği tut da.
İneğin zincirinden tut bakalım arkadaş.
Ben zincirinden tuttum, sen kuyruğunu tut oğlum. Oh. Ha, sen de öyle kuyruğunu tut.
Yaylada ot iyi değil miydi bu? Niye gelmedi ki ya?
Gelmiyor bak. Şimdi yani ayrı otarı diyoruz da babam kendisi.
Kendi götürüyordu değil mi?
Tabii tabii kendisi otardı. Gelmedi. Gelmemiş. Niye gelmedin kızım? Ha? Şimdi de deyir malı kırır.
Orta yollu olsun, güzel huylu <laughs> olsun. Vurmasın, kırmasın abi. <laughs>
Orta yolluyu da biliyorsun kişi kabul etmiyor.
Babam kabul etmiyor değil mi?
Diyor ki iyisi olsun.
Babam.
Orta yollu olmasın diyor.
Babam da deyir orta yol. Tamam al talip bırak. Ya bizim o şeyler abi küpe şey danalar bu ne zulüm oldu. Danalar beş tane dana çıxmış.
Daha hepsi aynı.
He, hiçbirinin desteğini alamırıq.
Hepsinden, hepsi aynı. Ya alanları yazıyoruz, almayanları yazmıyoruz.
Ne olacak?
Normal gelsin diye destek almayanları yazmıyoruz. Almayacağı yazmıyoruz ki normal alabilin diye. Yoksa normal de alamazsın.
Abi mın mıncır ne yapıyor? Ne yapıyor? Mıncır da arabaya sürtünür lan. Gel piş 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 çık. Gel o tut onu tut onu koyma onu götür.
O kadar kuş çarpmışım ki onların kokuların kokusunu alıyordur. Çok yolda kuş çarpıyorum.
Ya olar.
Kuşun orada tüyü kalıyor, parçası kalıyor, onları kokluyordur orada.
Allah olabilir. He bir cüceler bize bak he bir cüce şş, şş. Ağzındaki ne ki onun? Şş, he düz.
Hayır, erkeğim bir daha.
Hamur de onun ağzında.
Ver.
He düzgün. Hamur de, hamur hamur de. Onu da götür yedirsen.
Ay, eriştenin altı orada kalıp ona maç kaydım.
Şş.
İşe yaramayandı yani.
Erkeklerden satak mı damızlık?
Ne?
Horuzluk.
Aha bak bak bak.
Ha?
Xəstədir.
Bak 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 bak.
Horozlar varsa horoz satak mı?
Aha bak sal göster.
Götürene.
Kaça veriyorum? Tanesi yüz elli lira. Tanesi yüz elli liradan horoz satılır arkadaşlar. Daha tabi beçe.
Kəsəcəm ikisini.
Şşş. Al gel çıkın gel.
Gel gel gel, hepsi içeride şey oldu.
Kaç liralık iyisini at deyir. Deyir, baban deyir iyisini at. Evet arkadaşlar tohumlamamızı yaptık. Aç oğlum düzgün.
Ha, babası. Deyir ki, ne vardın?
Dikkat et.
Ekmek. Ne var? Deyir ben ineği ne vardım? Deyir ki, şuraya bak. Ne bileyim sen bilirsin. Satılacak, saman alınacak, tıraş alınacak.
Aha, tohumlamamızı yaptık. Hayırlı olsun. Bakalım ileride ne güzel inşallah çevirmez.
Sevinmez.
Bakalım.